gidiyorsun diye bir haber aldım. Ya benim kız biliyorsun Dubai'de okuyor. Ya bu sene e, dediler bunu alalım. Seneye yata yetiş yapamaz. E, yata yatış yapıyoruz. Tamam. Bin tane kontenjan artırılması gerekiyor şeyin e, yakın. İki de mi? Ha, iki yazdı yazdı diye bugün gönderdin. Tamam. Abi sen ona bir kim bir başkana mı söyleyeceksin? Yok ben direkt başkanla konuşurum. Başkan, başkan vekillerle konuşur hallederim ya. Tamam Yatak'ın haberi var. Ne konten... Şeyin haberi var. nedir ismi? yani? Ee, Yatak'ın haberi var. Tamam. Ee, yurt dışı, e, yurt dışı kontenjanı. Ama şey mi? yok sadece kontenjan mı veriyor yoksa kişi bazında değerlendirme yapıp uzun görüş mü veriyor? Yok yok yok. Bir tane altta sorayım. Ee, Onu diyorum ben. Yurt'un yapacağı şey sadece kontenjanı vermek. Ya işte de kontenjanı baksan gerisi kırıyor. Tamam tamam. Onu, Onu diyorum, diyorum yani. Onu diyorum. Tamam. Sadece diyeceğiz ki şuradaki içine şu talebine evet deyip gidiyor. O kadar. Ha o kadar. Tamam.